Yedik bu sefer. Bu sefer yedik.
Tamam. Var yedik yedik. Kaçış yok.
Abi bir hasar ver.
Ananı ama.
Abi yapma.
Ama ananı. Harbiden ananı yani. İndim. Ama sanki onların hepsi grup gibi hacı.
Abi Duru'da oynayacağız ha.
Hacı yok. Burası kalabalıklaştı. Bak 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 bak. Enayi'ye bak enayi'ye. Hop güm. Hadi bakayım aslan parçası.
altmış K. I am broke.
I'm broke. I'm broke.
Yapma man. Oh no.
Oh shit.
Oh no.
Oh shit.
Cat lanet olsun. Biz de brokuz.
Oh shit.
Geliyoruz mu?
Allah artık kitap atma be amına koyayım be. Kitap atma. İstemiyorum ya. Kalk kardeş kalk kalk kalk. Kalk kardeşim kalk. Sen de bizdensin kalk. Hadi eyvallah. Bir git lan. Evet gençler, bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlarla beraber solo camp döneceğiz. Ee, arkadaşlarla beraber solo camp nasıl ya? Solo dedin abi az önce. Evet solo dedim ama böyle bir sıkıntı var. Burada solo camp dönmek abi e, sizi sıkıntıya sokar. Nasıl sıkıntıya sokar? Yani biz Morgana taraflarındayız. Yani şuralarda olsaydık, şu portal taraflarında T beş map'in T beş kalite bir, yani T beş bir map'te. Burası da beş birmiş bak. E, kalite mesela harita beş, kalite bir, yani beş bir. E, buralarda dönmek e, daha kolay olurdu. Yani tek başımıza çıksak solo camp güzel baş, e, tek başımıza dönebilirdik. altı bir map'te, beş bir map'lerde. Ama durum e, biraz daha bu tarafa kaymaya başladığı zaman zorluyor sizi. Yani bak şurası sekiz beş bir harita. Misal bak sekiz tier kalite beş. Ondan sonra burası kaç? altıya altı. Burası kaç? beşe beş. Yani buralar e, artık hep böyle sizi sıkıntıya sokacak e, map'ler. Bak sekize altı burası da misal. Buralara gideceğiz. Şuralarda duracağız. Şuralarda büyük ihtimal kamplar var. Solo kamplar. Ee, grup kamplar da nerede? Bir tane de grup kamp örneği gösterelim. Kafamızda oluşsun. Mesela bak burada yine var. Yani şeklinden anlayabilirsiniz solo. Bak burası da grup kamp. Burası da grup kamp abi. Burası solo kamp. Ee, biz şimdi grup kamp yapmayacağız. Solo kamp yapacağız. Yani e, bir e, kampı iki kere döneceğiz. O şey dönecek yani. Hani şurada bir tane açılıyor ya. Şu tarafta. Görev gibi açılıyor ya. O görev gibi olan yer e, hemen şey olacak. Dolacak yani. İki, iki sefer yaptığında, iki kişi döndüğünde iki seferde açılıyor. Üç kişi döndüğünde üç sefer yaptığında, hani moblar spawn olana kadar üç tur döndüğünde e, orası açılıyor zaten. E, şimdi şöyle bir durum var. Biz dediğim gibi e, kalitesi yüksek yerlere gideceğimiz için buralarda biraz zorlanacağız. Yani zorlanacağız dedim şöyle. Aslında yüksek ayar e, eşya çekseydik üstümüze. Mesela şimdi bizim üstümüz kaç mesela tier? Mesela beş bir, yani altıya eşit. Mesela e, şeyimiz, zırhımız ne kadar? beş bir, altıya eşit. Bu ne kadar? dört iki, altıya eşit. Misal kafalık, ucuz bir kafalık. Şu e, pelerin beş bir, altıya eşit. Yine ucuz bir pelerin. Hani biz buradan e, şu yüzden şey bizim hmm, niye zorlanıyoruz? Çünkü üstümüz çok ucuz abi. Üstümüz niye ucuz? Mesela bak şu üstümüzdeki set kaç para?
Bak yüz yirmi dokuz K'lık setle bizim gideceğimiz yer şuralar abi. sekiz beş, yedi beş, ne bileyim altı altı, bak burası da yedi beş. Hani buralara gidip buraları kesmeye çalışıyoruz, anladın mı? O yüzden aşırı zorlanıyoruz yani bu taraflarda. Aşırı zorlandığımız için de kişi sayısını arttırıyoruz bu sefer. Yani atan loot fazla olsun diye zor yerlere gidiyoruz. E, oradan da oraları kesebilmek için de birkaç kişi kalabalık gidiyoruz, anladın mı? O yüzden abi bu üstümüzle bu tarafları kesemeyiz. Belki bu üstümüzle gider. Şurada dediğim gibi işte ne bileyim burası kaç bak beş bir, burası kaç altı iki misal bak burada bile belki zorlanmasa da ıhlar yani. Bak burası da grup şeyiymiş. E, grup campi burası da. Ondan sonra bakalım burası ne? Bak altı sekiz altı. Yani buralarda zorlanırız sizin anlayacağınız. Yani buralarda tek başımıza bir şeyler yapabilmek istiyorsak en azından altı eşit değil de hani ne bileyim tek başımıza çıkıyorsak sekiz eşit olmamız lazım. Hadi neyse belki yedi eşit, o da spekleri kasılıysa. Yani şuradaki spekler mesela bak benim mızrak nerede? Nerede mızrak? seksen beş ailesi seksen beş burada. Ee, kendisine kadar altmış bir. Yani eh hadi. Hadisine. Yani çok da bir şey değil ama e, hani kasmak lazım yani mesela full şeylerle gidin buraya. Mesela şekil değiştiren bir haftadır şekil değiştiren kasıyoruz mesela bak. YouTube'da videolarda şeylerde. Hani bir hafta değil mi iki videodur. Hani sizin anlayacağınız birazcık e, speklerinizin kasılı olması lazım. Birazcık güçlü olmanız lazım gittiğimiz yerde. Eğer güçlü değilseniz yanınıza bir arkadaş alın. Eğer yanınıza bir arkadaş bulamıyorsunuz, şimdi reklam zamanı. E, bizim guild'e katılabilirsiniz abi. Her zaman buyurun gelin, davetlisiniz. E, yani yalnız bu oyun oynanmıyor bence. Yalnızlık Allah'a mahsus. E, yani bu oyuna gelin. Bizim klana da katılabilirsiniz. Klanın şeyini göstereyim bundan, loncanın şeyini. E, bizim lonca bu abi. Buyurun gelin, katılın. Burada beraber e, içerik çıkarız zaten birazdan. Bak kaç tane oda var burada. Herkes bir şey yapıyor. Biz de birazdan dediğim gibi solo camp döneceğiz. Bakalım bir arkadaşların yerine geçelim, ondan sonra devam edelim. Nerede adam dedin hacı?
Adam alttan yok gelme abi, adam alttan düşeceğim.
Tamam. Yakalayacağım adamı W ile.
Düşüremedim.
W ile yakalayacağım adamı. Aa, nasıl oldu?
Ah!
Nasıl oldu?
<laughs> Abi o ses.
Dur bakayım, şöyle koşmayı deneyeceğim. Koş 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 koş.
<clears throat> Belki attan mattan düşüyor.
Koş. Sen ata bin, sen ata bin, sen ata bin, sen ata bin. Sen ata bin hacı.
Abi bir an kendimi mage zannettim. Direkt W attım ya.
Ata bindin mi?
Bindim abi.
Devam et, devam et, devam et. Ben de biniyorum.
Nerede adam?
Devam et. İlerle, ilerle, ilerle.
Bu doğru mu gidiyor?
Düz git. Görebildin mi? Almadın mı hacı?
Gözükmüyor abi ben. Gördüm abi. Önümde şu an.
Süpersin, süpersin.
Kovalıyorum. İndi.
Süpersin. Ben de indim.
Şimdi sağa döndü abi. Tuttu yedik bu sefer. Bu sefer yedik.
Tamam. Süper, yedik yedik. Kaçış yok.
Tut abi bir hasar ver.
Ananı ama.
Abi yapma.
Ama ananı. Harbiden ananı yani.
Adam bize daşak geçiyor şu an.
Bindim ben. Seni götünden deleceğim çocuk. Hacı köprüde indim.
W skill'imi
Köprüde indim hacı.
terse mi dönecek abi? Dönerse söyle.
Yok dönmedi. Dönmedi hala. Aha yakaladım. Orospu. E, düşürdüm düştüm. Düşürdüm, gel gel gel. Gel.
Geliyorum abi. Aman aman öleyim deme.
Gel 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 gel.
O iyi hasar verir bak.
Gel gel gel.
Baron bir de.
Gel. Kampa girdi.
Girsin.
Sen de mi girdin kampa?
Ben görmezliğim var diye girdim abi. Sıkıntı yok.
Çok iyisin.
Hadi.
Güzel.
Düştü.
Ay ben unuttum fiyat kurulumunun olduğunu, pardon.
Düştü.
Haydi ya.
Oğlum hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Ya bir dur be.
Bok attı.
Topla.
Ya ayrı root lazım.
E hazır geldik buraya, dönek buraya.
Böyle dönüyoruz abi zaten. Ben dönüyorum şu an.
Hadi o zaman. Neredesin, içeride misin?
Aga ne yapıyorsunuz?
İyi kanka.
Bakalım dönüyoruz ya.
Gelmediniz kardeş. Solo camp deniyoruz.
Kanka ne yapalım şimdi? Content varken contentini bozalım yani.
Doğru. İyi ya biz böyle bir iki dönelim, videoluk kadar olsun geliriz. E,
Videoluksa ben var ya güzel setler çektirdim. Adamla keserdik.
sıkıntı yok ya. Ya videonun kontenti kanka, ben zaten video çekerken şey yapmıyorum böyle. Arkadaşlar bak şimdi şu silahı alacaksınız. İşte şimdi arkadaşlar şöyle ilerleyecek falan filan diye hiç şey yapmıyorum. Sadece genel mantıktan bahsediyorum. Diyorum ki arkadaşlar bak böyle yaparsam böyle olur. Ona göre ayağını denk al. Oyunu ona göre oyna yani. Kadir.
Hmm.
Kadir burada mı? Yok. Bünyamin o. Kaçtayız şu an map? altı beş. Ya kolay. Kanka sekiz haritalar çok zor ya.
E altı map ya abi. Abi onlar da tabii zor. <clears throat> Dönmenin olayı da asıl orası abi. Şuradan bir biraz mana biriktireyim.
Asıl parayı da onlar bırakıyor şimdi. Şuradaki haritayı alalım gel. iki dakika.
Nerede abi?
Şurada var. Harita bulduk abi. Oyunda bulduğun her şeyi yalayacaksın, yutacaksın yani. Open World'desin.
Hmm.
Ne gördüysen yiyeceğim, bitireceğim. Genelde de böyle şeyleri, e, buraları çekiyorum ama hızlandırıyorum da çekiyorum kanka. Yakalıyorum buralarda. Evet bakalım ne attı. doksan k bana attı hacı. Bakalım ne kadar atmış. Oh, kitap attı amına.
yetmiş üç ya. Abi kitap güzel bir şey bu arada ya. Kitap çekin.
Bu arada kitabı hiç beğenmiyorum ya hacı.
Abi kitap çok güzel bir şey ya.
Ya bana balık vermesin kanka.
Serisi.
E ne o? Balık tutmayı öğretmesin. Bana balık versin. Hacı şeye mi gidelim?
Sandığa gitmeyecek miyiz abi sandığa?
Sandığa mı gidelim? Valla sandığa mı?
Sandığa, sandığa. Sandığa gidelim abi.
İyi hadi.
T altı map.
Yok yok iyi sandığa gidelim.
Ee, map on altı elli bir tık sıkıntı. Oo, çok kişiler abi.
Sandık açıldı.
Yo keseriz keseriz keseriz. Gel abi gel.
Geliyorum. Bindim ata. Bindim ata geliyorum. Bindim ata geliyorum hatta. Şurada inip F'e basacağım. Bindim. Ama sanki onların hepsi grup gibi hacı.
Abi Duru'da oynayacağız ha.
Hacı yok. Burası kalabalıklaştı.
Dur şöyle ben. Bana döndüler abi. Ben siklerimi bekletiyorum.
Tamam düştü bu.
Öl
Biri düştü. Biri düştü.
Tamam.
Topluyorlar arkadaşlarını.
İtemlerini çalıyor adam. Abi bizden biri geldi.
Tamam yapış. Gel bana.
Tek yememem lazım. Abi zaten bir tur çıkalım mı, ne yapalım?
Yo gerek yok. Burayı da gideceğim. Şu düşeni toplasana sen. Düşeni toplamaya çalış.
Abi onu almışlar.
Almışlar mı? Tamam, ben buna yapışacağım burada. Gel. Bana gel.
Tamam dövdük dövdük dövdük. Topla bunu. Pezevenk almasın. Ya gerçi almadım.
Diğer adamın loot'unu aldın mı abi?
Onu almadım. Şöyle almadım. Ee, inviz bastı ya. O kaçtı.
Hmm. O asıl loot ondaydı abi.
Chest'e baktın mı sen?
Asıl loot ondaydı.
Valla.
Hmm.
Gerçi chest'i de almamışlar ya.
<clears throat>
Chest de duruyor.
Aa, arkada adam gördüm abi. Şurada adam gördüm.
E şeye gidelim o zaman. Zindana gidelim madem. Oy altı iki altı iki şey.
Hadi gidelim abi.
Deri gördük.
Ne abi? Pamuk mu?
altı iki deri gördük ya.
Of.
Aa burada da kamp var.
T beş ya. Onunla dönelim abi orada.
Ee, şu harita sende mi? Ha, yok harita bende. Kaç dakikası var acaba haritanın?
Abi isminin solunda gözüküyor şeyi. Bak abi kaç dakikası varmış? beş dakikası var abi kapanmasına.
Buraya biri dönüyor. İyi agresif güzel oluyor.
Bu arada quality kaç? Quality beş. Güzel.
Quality beş, altı beş bura.
Aslında quality altı, altı beş abi, altı altı map biliyorum abi.
Hmm.
Oraya da gidebiliriz bak. Orası çok boş oluyor. Çok temiz oluyor bir de.
Olabilir. Ya millet şey geliyor sekiz beş, e, işte sekiz altı, yedi beş, yedi altı oralara geliyor. Aslında baktığında altılar da hani güzel yani. Hani altı altı ile mesela yedi beş aynı ama millet yedi beşi tercih ediyor.
Ben şey olduğuna inanıyorum. Mesela item droplarken abi ben şunu fark ettim. Mesela T beş artı gidip T beş bir mob kesiyorum ya abi.
Tamam.
Abi T üç ile pardon T dört ile T altı arası atıyor. Bir, bir şey kesim abi. T beş ile şey T altı ile yani T beşten başlıyor. T yediye kadar atabiliyor diye gördüm abi. Mesela T altı artadan hiç T sekiz item düşürmedim ben. Bilmiyorum ama.
Ya şeyleri de güzel. Verdiği fame'ler de iyi.
Bu kamp nerede abi, oraya gidelim. Abi valla bakıyorum dört dakikası var.
Bak şurada.
Uzakta mı? Uzaktaysa bekleyelim burada.
Diğer tarafta. Haritanın diğer tarafında.
Tamam bekleyelim bekleyelim abi bekleyelim.
Okey. Ya normalde ben e, şey yaparken hep böyle safe takılalım, safe olalım. O kafadaydım yani. Content çıkarken şey yaparken hani bozulmasın hesabı.
Hı hı.
Ama böyle agresif davranmak mesela iki kişiyken agresif yapabiliyorsun. Ama tek kişiyken sonunu kestiremiyorsun kanka. O birazcık.
Yani takımı var mı? En azından güveniyorsun arkadaşına. Birini kendi feda ediyor. Diğeri oynuyor mesela.
Tabii canım.
Orada sen olmasaydın ben ölmüştüm. Beş kere ölmüştüm yani.
Aynen öyle. Sen bayağı şey oldun yani. Sıkıntıya girdin orada.
Ucu ucuna yırttım orada. Ucu ucuna yırttım valla.
Orada adama ben şeyden şundan attım ya. O zaman sana yetişemedi o.
Evet.
Oturdu kaldı yani.
Yoksa şu an ölmüştüm.
İyi oldu iyi. Kaç K var üstünde?
Abi yüz elli k.
yüz elli K mı?
Vallahi böyle.
Bende beş yüz K var hacı.
Ben lootla lootlayamadım ki abi.
Vallahi ne kadar var? Biraz daha şunları da alacağız. E güzel oluyor bununla bak. Yani Mercenary Jacket'le e, basıyorsun skill'ine. Ondan sonra W basıyorsun. Burst hasar veriyor. Otomatik fullüyor seni. Bakalım ne attı? Bizim patron size ne kadar soktu?
yüz yirmi üç k tabii keseyle beraber abi. Keseleri kullanıyoruz ya. Kese fazla attı bana. Sana ne kadar attı abi?
Hacı ben bende var ya ne attı biliyor musun? Başın başını attı. Kitap attı bana. yedi tane T beş kitap oldu.
Abi keşke bana atsa ya.
on bir tane T dört kitap oldu. Bana hep kitap atıyor ya.
Of.
Anlamadım, bu Open World'u salayım mı istiyor? Ne yapıyor? Ha koydum ene.
Boşver abi. Şey yaparım abi.
Lan!
Hayır abi ne yaptım?
Oğlum düştüm.
Abi yanlışlıkla kendimi gene mace zannettim.
Kaçabilecek mi?
Kaçabilirim herhalde. Öldüm abi.
Sen ciddi misin? Ananı avradını.
Ben ciddiyim abi.
<laughs> Sen ciddi misin?
Lan avradını s-
Acı.
Abi görüyorsun değil mi ya? Amına koyayım ya.
<coughs> Harbiden anlaki dediğimiz.
Eline zehir var zannettim abi. Bire bastım <laughs> oysa görünmezlik içtim.
Aa harbi zehir alsak böyle aslında bize odaklandığını atsak böyle öldüremese. Acı var ya o keşke durmasaydık da yürüyüp gidip alsaydık şeyi ya. Niye yani iki tane boss alacağız diye. Sik sik işler ya.
Abi ama orada durulurdu abi. İki tane boss yani.
Harbiden. Bir tane boss yan yana.
İki boss'a değerdi abi.
<laughs> Aynen ki değerdi abi.
<clears throat>
beş yüz k kaybettik ama üstlerimizde üç yüz elli idi.
Sıkıntı yok abi, ben kaybettiğim parayı keseyle geri toparladım da.
Ben ne kadar ben ne kadar bastım ya?
Ee,
Çok basamadım ben herhalde. Sebil abi toparlamış kaldı.
Allah ben
Hacı şu şeylere bak. yedi dört lif var. sekiz dört lif var. on bir saat var açılmasına. Burası kaç? bir. Map kaç? sekiz altı map. sekiz altı.
abi çok abi yok. Abi bu map'i sal. Abi çok kişiler ya.
Seni peşliyorlar mı?
Yemin ediyorum yanımdan var ya otuz tane adam geçti yanımdan. otuz tane. Abi zondan ortası zondan. Geliyorum. Ya da gel buradan ge- geçelim diyeceğim de.
Nereye?
E, T altı map'e doğru geçersek çok rahat ederiz biliyor musun abi? Ama neyse boş ver abi. Ben senin oraya geliyorum bekle.
Bunlar bize dönerse var ya aşırı sıkıntı. <laughs> Amına koyayım. Sen oradan bana alıcı, ben buradan yukarıya doğru böyle. Ih, ne oldu?
Bitti. Bitti abi.
O gitti. Okey devam. Yakın aslında hemen ulaşırız.
<clears throat> Abi elim şu, bu skill'le mi olsun Q skill'i yoksa şu yere bırakılan şekilde mi olsun?
Ee, aslında yok, Q güzel ya.
Var ya.
Q iyi şu an.
Bu iyi mi?
Yok yok. E, tekil şeye koy onu bence. Q, Q bir mi oluyor?
Hmm.
Dur bakayım bir daha bakayım.
Bu Q bir oluyor abi ya.
Q bir bir aynen birde kalsın kanka. Nerede?
yetmiş sekiz yetmiş sekiz can yeniliyor. <laughs> Temiz. yedi yüz yedi yüz. Bereketlersin.
Allah bereket. Geldi şerefnamı veriyor ha.
Ya abi ben var ya beş altı tane mor koydum tek başıma. Ay iki bin yedi yüz iki bin altı yüz maceralardan ne verdim.
Oy.
Çok iyiydi be. iki bin beş yüz altı yüz mü?
Benim şu an var ya şerefnamı seksen K mı ne? Bir Fatih sandığı alacağım. Yıllara zarar. Kaç tane alıyor bir tanesi onun?
Rap namı dediğin
İşte atıyor ya şeyden. E, Fatih'in sandığını.
mavi şeyler mi?
Aynen öyle, Fatih sandığını alıyorsun ya. O rozet gibi şeyleri. Onlar şu an benim seksen K'ya yakın.
Of.
Bir alacağım ondan kaç tane oluyor? seksen e, beş K mı tanesi?
Tanesi beş beş yüz mü ne?
seksen bölü beş kaç yapıyor lan? doksan, e, dokuz tane mi yapıyor? Yok la dokuz yapmıyordur. Fazla yapıyordur.
Bıraktım abi alırsın.
elli, elli olsa elli olsa on yapar. kırk da desen ne? on dokuz tane.
Bu sezon ne zaman bitiyor abi? yirmi dokuz gün var.
Geldim. Oy bura ne oğlum? Ne gördüysen gireceksin hacı burada. Doğru muyum?
Doğru abi.
Aç köpek gibi olacaksın ama.
Ben fame aldım.
Let's go. Diğer tarafa gidelim.
Abi bir tane daha boss.
Nerede?
Baksana canı fulluyor abi direkt benim eskili.
Aynen güzel güzel. Hacı mapler aşırı sıkıntılı.
Yok abi göremiyorum da.
Atımın canı bir kaldı. Biraz cekete bakayım şunu. Şunu alalım. Fight'ta değilken. Bir dokunsa yani şuna çarpsam öleceğim yani.
Abi beş yüz geldi abi buraya.
Hacı bak ne yapalım biliyor musun? Ben buradan geçiyorum karşıya. Şuradan. Zaten şuradaki mapler güzel bak. Bu yedi beş. Şurası da yedi dört. Birazcık oralarda kalalım. Safe duralım.
Ama onlar beni peşliyor ya. Bunlar beni bırakmayacak. Biraz zonluyorum abi.
Sen hala şeyde misin?
Bunlar beni bırakmayacak
Harita bomboş hacı. Bir sürü de kamp var.
abi.
Harita şurası yedi dört. Ama bakalım güzel atacak mı? Bir de o var. Andı. Allah artık kitap atma be amına koyayım be. Kitap atma. İstemiyorum ya. Yalnız harita var ya cennet mübarek ya. Kimse yok be kardeşim. Mobları da hızlı kesiyoruz. Eğer şey olursa hatta şöyle pool falan yapalım. Hadi be kardeşim. Şöyle bir. Pool yapmaktan çekinmeye gerek yok ya. Şey güzel de zaten. Harita küçük. Az önce de var ya gankerlar bana bir dadandı acı. Atımın canı bir kaldı. Gerçi görmüşsündür o anı da. Atım yok yani. Şey geldi, harita geldi. Haritaya alak. Aa şey var, çentikli boss. Ih. Sana niye dönüyor map, moblar mesela? Healer olarak mı görüyor ki acaba?
Abi ben de onu merak ediyorum. Ben de onu merak ediyorum abi.
Alsak alabiliyoruz mu? Alamıyoruz herhalde. Ha, burayı da alacağız. Bak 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 enayiye bak enayiye. Hop güm. Hadi bakayım aslan parçası.
altmış K. I am broke.
I'm broke. I'm broke.
Yapma man. Oh no.
Oh shit.
Oh no.
Oh shit.
Cat lanet olsun. Biz de brokuz.
Oh shit.
Bir şey diyoruz mu?
Ananı öldük ama.
Abi seni ucu ucuna tuttum.
Öldüm amına koyayım. Oğlum bu ne? Neyin slow'unu yedim ben? Oy.
Abi o, o moblar skill yersen var ya tek atıyor.
Aynen fark ettim onu ya.
Suyun mobları. Aa! Kalbim iniyordu.
Kalk kardeş kalk kalk kalk. Kalk kardeşim kalk. Sen de bizdensin kalk. Hadi eyvallah. Bir git lan. Hacı buradan devam. Bunu böyle şey yapınca kaldırınca ne veriyor ya bunu?
Arkadaş aşağı kampı dönemedim bu arada. Abi
Kurtarınca buradan.
Abi aynı mis şeyden veriyor, point'ten veriyor. seksen bin olan var ya.
Hmm. Mavinin mavisi yine baş açacak amına koyayım.
Ya tam top.
O güzel at. Oy çentikli boss var kanka. Bir operasyon var gece ama.
Aynen abi. Bir operasyon var bu gece.
Sen önden yardırdın gittin. Eleman orada mı?
Yok abi.
Aynen bak çentikli boss burada. Atı yanımıza çekelim başlayalım ya. Yorum yap. Aa, aa, aa. Canı bir kanka. Canı bir.
Abi gankerlar abi.
Tamam kanka.
Abi gel. Buna gel. Buna gel abi. Bunu oynarız.
Geldim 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 geldim.
Attan indi.
Geldim. Aa yok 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 yok.
Oynayam oynayamayız.
Yok yok yok, kalabalıkmış o.
Bu ne? Grand Claw'lu.
Ben dedim kafanıza atacaklar diye.
Aslında
Hacı ben saldım orayı mecbur.
abi aslında var ya işe de işe de şöyle.
İyi peki.
Sen devam üç kişi üç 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 kişi oldular.
Abi boştan biri geldi. Abi ne oluyor? Abi keseriz bunlar iki kişi ya.
üç kişi oldular. üç kişi oldular.
Yok abi onlar ayrı. Ayrı adam.
Hacı I P'leri çok yüksek biliyor musun? bin iki yok yok yok.
Aa bak başına döndü bak.
Oo, sana bir şey diyeyim, kaç kişi oldu orası biliyor musun?
Başına döndü. Gördüm.
Yani son kişiyi göremeyeceksin kanka.
Ben öldüm.
Daha akın ettiler lan resmen. Evet arkadaşlar, şu, şu adama bak, şu adam. Şu adamın modunun düşük olduğunun farkında mısınız? Şu adamın. Bak gördün mü? Üzgün. Dostunu kaybetti. Arkadaşını kaybetti. En sevdiği yakınlarını kaybetti. Bu adam bir gankte ama yılmadı. Ne oldu? Bakalım. Acı gank yedik ya. Of, elemanı tokatladılar. E ben de inemedim. Çok kalabalıktı. İnemedim hacı. Siktir git şuradan ya. Yani çok kalabalıktı. Hiç inmek istemedim. Hadi üstümüzdeki set bilmem ne falan filan bakayım aslında. Üstümüz de çok kalın değildi de. Ne bileyim ya. Harbiden üzdü yani. Welcome to Albion Online acılar. Yapacak bir şey yok yani. Burası tehlike saçıyor. <clears throat> Solo Camp'te böyle bir şey, olay. Yani burada sürekli dikkat etmeniz lazım. Ya agresif davranmayacaksın. Agresif davranacağın yerler olacak ama adam gelip laps diye önünde indi mi? Aa bak enayi geldi indi. Kendini öldürecek mi değil yani. Onun bir arkası olabiliyor yani. Ona dikkat etmen lazım. Hani onları biraz kestirmek lazım. Neyse güzel bir tecrübe oldu diyelim. Bugün de bu kadar diyelim. Ee, başka neler yapalım? Nasıl davranalım? Neler yapalım? Ne edelim? Bunları yorumlarda belirtin ki ben de yapacağım şeyleri bileyim. Ne istediğinizi bileyim. Ona göre hareket edelim. Yoksa hani alın izleyin lan olur yani, anladın mı? O yüzden ne istiyorsanız yorumlarda belirtin abi. Hadi kendinize dikkat edin.